Arkadaşlar bakın arkadaşım bana Kore'den ne almış.
Çok komik. Tamam.
Çok tatlı, hemen denemek istiyorum. Hemen hemen.
Yiyecek misiniz?
Evet. Ama gelmiyor.
Yendiğine emin miyiz?
Evet.
Evet.
Gel artık ya.
Gel artık.
Jöle mi o?
Ay. Arkadaşlar.
Kedi şu an
Ay göremiyorum.
Ben şey yapacağım.
Ne oldu?
Şeftalili.
Oh! Beğendin yani. Beğenmedin mi? Eva sen?
Ben
Yiyecek.
Iy, midem bulandı. Yemeyin tamam.
Yiyeceğim.